Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle altı Aralık haftasında Boğa Burcu ve yükseleni Boğa arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet sevgili boğalar, bakalım bu hafta gökyüzü bize neler anlatmış, öncelikli olarak onları bir inceleyelim. Evet, bu hafta altı Aralık'ta Mars Plüto arasında bir sekstil açı var. yedi Aralık'ta Merkür'le Neptün arasında bir kare açı var. sekiz Aralık'ta Mars'la Jüpiter arasında bir kare açı var. on bir Aralık'ta Venüs'le Plüto bir kavuşum gerçekleştirecek. on bir Aralık'ta yine Merkür'le Jüpiter arasında güzel bir sekstil açı var ve on iki Aralık'ta Güneş'le Neptün arasında bir kare açı var. Peki bunlar nedir? Şimdi Mars Akrep Burcu'nda bildiğiniz gibi daha önceden çekindiğiniz, sırasının gelmesini beklediğiniz konular üstünde duracaksınız. Karanlıkta bıraktığımız konuları bir gün yüzüne çıkaracak. Bunlarla ilgili, bunların çözümleri için bir harekete geçeceğimiz bir süreçteyiz. Korkularımızla yüzleşeceğiz. Acı duysak da gereken müdahaleyi yapıp tatminsizleştiğimiz, bir türlü e, kangren oluşturmuş konuları temizleyeceğimiz bir sürece gireceğiz. Ve bu tabii ki her zaman hani bir yaranın iyileşmesi, temizlenmesi, enfeksiyon kapmış bir şeyi iyileştirmek biraz sancılı sürecektir. E, Plüto da e, Oğlak Burcu'nda, yani güçlenmek, hedefleri gerçekleştirmek için yılmayan zorlu bir enerji bütünü gerektirir ve hani mevcut olanı yıkıp, demek ki Oğlak Burcu çalışmak, disipline etmek, e, uzun soluklu planlar yapmak e, ve hayatta hedef koyup o hedefler üzerinde durmakla alakalıdır. Demek ki Plüton burada e, bugüne kadar var olan e, sisteminizi yıkıp yenilenme süreci, hedeflerinize farklı yollarla ulaşma sürecine götürecek bizi. Bu ikisi arasındaki e, bir sekstil açı önümüzdeki hafta bize aslında o kadar güzel bir etki veriyor. Neden? Zaten e, Akrebin yöneticisi Mars kendi evinde. Burada çok güçlü. E zaten Plüton da aslında modern astrolojide Akrebin yöneticisidir. Demek ki bu ikisi arasındaki süreç, biz artık kendi derinlerimizde yatan korkularımız, yüzleşmemiz gereken konular, bitirilmesi gereken durumlar, bunlarla ilgili çok ciddi bir yol haritası çizeceğiz. Ya da hayat bizi öyle bir zorlayacak ki bunların değişimi için ya da kendimizle yüzleşmemiz için öyle önemli fırsatlar getirecek ki bunlar bizim avantajımız olacak arkadaşlar. Bir de yedi Aralık'ta Merkür'le E, Neptün arasında bir kare açı var demiştik. Merkür yayda, şimdi e, Merkür akıl, fikir, iletişim, ondan sonra hız, pratiklik, bunlarla alakalıdır. E, Yay burcu da daha büyük resmi, daha büyükten bakmak, iyimserlik, ondan sonra yeni şeyler, hayatta birçok şeyi keşfetmek, inançlar, felsefeyle alakalıdır. Fakat Merkür Yay burcunda zarardadır arkadaşlar. Yani daha geniş, daha büyük bir resmi görmek için çaba harcar, harcamaya çalışacağız ancak Merkür yayda zararda olduğu için karar almada sıkıntılar olabilecek. Sürekli değişen bir fikirler olacak. Olaylar üstünde, inançlarımız üstünde, hayat felsefemiz üstünde ciddi şekilde e, bir şeyleri keşfetmeye çalışacağız. Ama bu keşfi yaparken de biraz tembellik, işin kolayına kaçmak, ne bileyim kısa yoldan halletmek gibi e, kolay ve pratik olanın peşinde koşturmaya başlayacağız. Ama transit Neptün'ün de balıkta güçlü olduğu bir durumda, yani genişleme, ruhsal olarak büyüme isteği, her zaman kişinin içinde var olan ruhani, maneviyatla alakalı e, durumların içerisinde daha çok bulunma, daha çok kendimizi sezgisel olarak güçlendirmenin peşinde, hayatın anlamını ya da bu hayatın içerisinde nerede olduğumuzu çözmekle alakalı bir durum olacak. Fakat hayatın belirli bir döneminde daha fazla aktive olan bu Neptün, özellikle transiti iyi kullanırsak hayatımızdaki olumsuzluklardan kurtulabiliriz. Neptün'ün böyle bir gücü de vardır ama yanılsama, doğruyu bulamama, bulanıklaştırmak gibi Neptün'ün gölge taraflarını kullanırsak hayatımızı daha da zorlaştırabiliyoruz. Zaten burada Merkür yayda zarardayken bir de Neptün'den aldığı bir kare, zorlayıcı, mücadeleci bir açıyla aldığımız kararlar sürekli değişebilir. Ya da aldığımız kararları e, ya da oluşturduğumuz yeni düşünceleri doğru ya da yanlış olup olmadığı konusunda bayağı çelişkiler yaşayabileceğiz. Bu ikisi arasında e, nasıl diyeyim size, ikisi arasındaki zorlayıcı açı aslında bize her zaman bir ateşleyici etki yaratır. Ben zorlu açıları seviyorum çünkü orada bir mücadele olmadan kendi gerçeğini bulamazsın. Ama bu hafta çok fazla kendimizle ilgili kaosların içerisinde bulabiliriz kendimizi. Buna dikkat edin. Yalnız şöyle bir avantajı da var, onu da söyleyebilirim size. Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Şimdi yaratım gücü çok yüksektir Neptün'ün. E, hayal gücü çok yüksektir. Sezgisel gücü çok yüksektir. Merkür de kalemdir. Aslında akıl fikirdir. İşte bu ikisini birleştirebildiğiniz zaman o zorlu açılardan çok da güzel kurtulabilirsiniz, haberiniz olsun.
Ve sekiz Aralık'ta Mars'la Jüpiter arasında bir kare açı var. Mars'ın ne olduğunu biraz önce söylemiştim. Zaten korkularımızla yüzleşmek, kendimiz için doğru olanı bulmak, bize zorluk çıkaran, yara olarak benimsediğimiz birçok şeyden kurtulmak, onları temizlemek için güzel bir dönemden geçiyoruz. E, transit Jüpiter'le arasındaki bir kare açı, şimdi Kova burcunda olan işte özgürlükler, toplumsal konular, insan hakları, hedef ve kazançlar, sosyal projeler, arkadaşlık konusunda bize bazı şanslar getiriyor ama burada e, toplumsal yaşadığımız toplumdaki değerlerle kendi değerlerimiz arasında gerçekten burada çok fazla çatışmalar olabilir. Bir kere size yara veren arkadaşlarınız varsa ya da dost görünen düşmanlarınız varsa bunlarla ilgili olarak e, birçok şeyi aslında farkındalık oluşturmak için güzel bir süreç. Arkadaşlarınız fazla abartıp üstünüze gelip sizin kendi doğrunuzu bulmayı engelleyebilir. Ya da e, yaşadığınız yerdeki o kurallar, hani böyle bir e, görünmeyen etik değerler vardır. Onlarla sizin kendi içinizde buluştuğunuz o sıkıntılı süreç eğer e, çatışma yaratabilir. Yapmak istediklerinizde bulunduğunuz toplum ya da sosyal çevredeki ya da hedeflerinizle alakalı bazı konularda sizi zorlayacak. Demek ki eksik olan ya da alışılagelmiş olan düzen size zarar veriyordur ve bu zararda da siz kendi doğrunuzu bulmakta çok ciddi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Böyle bir şeyde de bayağı ciddi e, bir problem ya da bayağı ciddi bir, nasıl diyeyim, e, farkındalık oluşturup onları feda etmek, size zarar veren insanlarını hayatınızdan çıkarmak ya da size zarar verdiğinizi düşündüğünüz hedefleri artık hayatınızdan çıkarmak gibi, var olan alışkanlıklarınızı dönüştürmek gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Çünkü akrep dönüştürendir. Var olanı yıkar ve yeniler. Onu küllerinden doğar, bir anka kuşu gibidir Akrep Burcu. Mars da orayı yönettiği için çok güçlü bir pozisyonda. İşte buradaki bu çatışmadan aslında karlı çıkmak sizin için çok da hayırlı olacak bana göre. O zorlayıcı açıyı lütfen olumlu olarak kullanın. Ve e, ayın on birinde Venüs ile Plüto arasında bir kavuşum gerçekleşiyor Oğlak Burcu'nda. Şimdi Oğlak daha realisttir. Maddesel güvenlik ihtiyacındadır. Uzun soluklu planlar yapar, hedefler koyar ve ağır ağır sorumluluk alarak onların peşinden gider. Venüs Oğlak Burcu'ndayken ilişkilere romantizmden öte daha gelenekçi, daha realistik bir tutumlarla ön plana çıkar. İlişkilerinize ve paradır aynı zamanda Venüs. Para kazanma, estetik anlayışınız, merhametiniz bile aslında artık bir sorumluluk anlayışı içerisinde olacaktır. E, Plüto da güçtür, zenginliktir, dönüştürür. Demek ki burada artık ilişkilerinizde Ya da para kazanma sürecinizde dönüşmesi gereken, daha gerçekçi bakmanız gereken konulara, ister aşk olsun, ister para kazancınız olsun, ister özdeğer algınız olsun. Demek ki burada gökyüzü size çok güzel bir fırsat veriyor. Neden güzel bir fırsat veriyor? Çünkü bugüne kadar duygularınıza yenik düşüp kendi gücünüzü ortaya koyamadığınız konularda işte bir dönüşüm gücü, bir dönüşüm sürecini başlatacak. Sen bunu istesen de yapacak Plüton, istemesen de yapacak. Venüs de zaten burada e, aslında Oğlak'la ikisi e, pasivize olmuş iki enerjidir. Burada kendini kurtarır. Onda hiçbir sıkıntı yoktur. Ancak şöyle de bir durum söz konusu. Daha uzun soluklu, daha istikrarlı planlar yapıp, daha gerçekçi ve ayakları yere sağlam basan planlar yapıp onun üzerine yoğrulmanız gerekiyor. Onun üzerine gitmeniz gerekiyor. O tarz bir harita belirleyip önünüze bakmanız gerekiyor. Hani yol haritası belirliyoruz ya genel olarak. İşte Venüs-Plüto kavuşumunda artık ilişkilerinize, para kazanma biçiminize, bu hayattaki değer ve hedeflerinize daha gerçekçi, daha somut, daha materyalist kararlar alarak, önce ben demeyi bilerek, daha güvenlik ihtiyacını hissederek ve o güvenlik alanını oluşturarak hareket edeceksiniz. Bu da size gerçekten bana göre çok güzel bir fayda getirecek arkadaşlar. Ve on bir Aralık'ta Merkür ile Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Biliyorsunuz Merkür hayatınızdaki felsefeyle alakalıdır. Jüpiter Kova'da da zaten bir daha toplumsal düşünme, daha büyük, daha hümanist bir tavır sergileyecektir. Bu ikisinin birlikteliği demek ki sosyal çevrenizden hayatınızla ilgili almak istediğiniz kararlarda daha yardımlar alacaksınız demektir. Şansınız daha yoluna gidecek demektir. Ve aynı zamanda hani Jüpiter'de hak, hukuk, adalettir. Belki de bu hayat içerisindeki adaletinizi bulmak için yurt dışı ile ilgili konularla e, ilgili planlar yapıyorsanız güzel, sosyal çevrenizden güzel bir şans, fırsat gelecek demektir. Bunlarla ilgili on bir Aralık'ta hayatınızdaki felsefeniz, hak, hukuk, adalet, özellikle mahkeme konularınız varsa, yurt dışı ile alakalı bir çabanız varsa, akademik kariyerle ilgili bir çabanız varsa on bir Aralık sizin için güzel bir fırsat sürecine girecek demektir. on iki Aralık'ta Güneş ile Neptün arasında bir kare açı var. E, yaydaki Güneş öğrenim, seyahat etme, yeni yerler, yeni fikirler keşfetme, bu konularda parlamak ister. Demek ki arzularınız ve bilinçli kimliğiniz daha görünür olmak, daha kendinizi özgür kılmak, daha yeni hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili Kendi hayat felsefenizi geliştirmek, daha ilahi adaleti yakalamak, yurt dışı ile alakalı yeni fırsatlar edinmek için Güneş burada parlamaya çalışacak. Siz kendiniz e, otorite figürlerinizden, babanızdan, patronunuzdan ya da değer verdiğiniz insanlardan bu konuda yardım alabilirsiniz. Ama e, Neptün de işte bu yardım alırken doğru kararı vermekte sizi bulandıracak arkadaşlar. Yani burada e, gizli düşmanlar ortaya çıkabilir ya da aldığınız karar doğru diye düşündüğünüz kararın aslında bir illüzyon olduğunu farkına varabilirsiniz. Burada da birazcık sıkıntılar yaratabilir bu iki transit. Bazen evet, o farkındalık, ben her zaman söylüyorum, o zorlu açılar size farkındalık oluşturur ve yeni, kendiniz için doğru olanı bulmanızda sizin önünüzdeki sınavlar aslında gerçeği gösterir. Evet, fakat Neptün işte illüzyon yarattığı için, hani bulanıklık, doğruyu perdelediği için burada e, işte o güneşin parlaması ne kadar doğru olacak? Biraz daha ayakları yere sağlam basan, biraz daha işte o yayın iyimser e, ya da böyle kafasına buyruk e, takılan e, özelliğini, o yayın hani birazcık nasıl diyeyim umursamaz tavrını e, biraz daha Neptün'le hani e, perdelediği için gerçekler görmemek gibi bir durumunuz olabilir. Bunu biraz daha dediğim gibi sorumluluk alarak, biraz daha geniş perspektiften bakıp olayların artı ve eksi yönlerini tartarak ilerlerseniz bu zorlu açılar çok fazla faydalanarak çıkabilirsiniz. Sizin hayrınıza bir dönüşüm gerçekleştirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, gökyüzü bu hafta bunları anlattı. Bakalım burçlarımızda hani e, hangi evlerde ne şekilde bize etki edecek bu konular, biraz da onları inceleyelim. Evet sevgili boğalar, siz altı Aralık'taki Mars-Plüto sekstilini yedi ile dokuzuncu ev arasında yaşayacaksınız. Yani bu nedir? yedinci ev bildiğiniz gibi evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, estetik anlayışınız, diplomasi, politika, açık düşmanlar, ondan sonra bu hayatla nasıl denge kurduğunuz ve bu hayatı biriktirdiğiniz deneyimlerinizle alakalıdır. dokuzuncu evde hayatı yeniden keşfetmek aslında. Ee, ve ilahi adaleti bulmak, yurt dışı, ondan sonra akademik uzmanlaştığınız konular, inançlarınız, felsefelerinizle ilgilidir. Orada daha manevi, daha güçlü bir derin konular vardır. Demek ki Mars'la Plüto arasındaki bu olumlu açı, e, ilişkinizde, eğer ilişkinizse uzun süreli, evliliğinizse, ortaklığınızsa bunlarla ilgili aslında bir dönüşüm, bir güçlenme, e, yeni fikirler oluşturup yeni bir dönüşüm süreci, yeni şeyleri keşfedip orada aslında gerçekten ilişkinizde güçlenme, bir evlilik kararı almak için bana göre doğru bir zaman. Çünkü akrep hani e, Dönüşümdür. Orada artık bilinçaltındaki sıkıntıların temizlenip daha da güçlenmektir. E, Plüto zaten dokuzuncu evde Oğlak Burcu'nda daha sorumluluk sahibi, daha güçlü, daha e, hedef odaklı yaşar, daha gerçekçi kararlar alır. Oradaki o gerçeklik dönüştürülür. Demek ki yeni keşfedeceğiniz şeyler bu hafta evliliğinizle, ortaklığınızla ya da bu hayattaki etrafınızda bulunan insanlarla daha doğru dengeler kuracaksınız. Daha kendinizi ortaya koyup güçlenmek konusunda önemli etkiler yaratacak. Ya da parayla ilgili bir ortaklıkla ilgili bir şeyler düşünüyorsanız da burada yeni şeyler keşfedip sosyal medyayı kullanmak, medyatik anlamda medyayla kitle iletişim araçlarını kullanıp orada güçlenmek, ortaklığınız, işinizle ilgili güçlenmek de söz konusu olabilir. Burada güzel bir açı olacak. Peki yedi Aralık'taki Merkür'le Neptün arasındaki kare açı sekiz ile on birinci aksınızda olacak. Sosyal çevreniz, almak, almanız gereken kararları ya da hayatınızla ilgili dönüştürmeye çalıştığınız şeylerde sizi zorlayacak, sizi yanıltıcı fikirler verecekler. Sosyal çevreniz ya da idealleriniz, hedefleriniz, toplumdaki e, zaten hükümetin toplumsal boyuttaki sıkıntılar demek ki sizin almanız gereken kararları, hayatınızda temizlemeniz gereken e, enfeksiyonları diyelim, böyle sıkıntıları, e, çünkü bir karar alma, daha özgürleşme, onlardan kurtulmak gibi bir durumunuz var. Demek ki burada bir çatışma var. Sizi bayağı zorlayacaklar, yanlış olana sürükleyebilirler ya da e, yaşadığınız toplumdaki sıkıntılardan kurtulmak için siz yanlış kararlar alarak kendinizi zora sokabilirsiniz. Aman diyeyim, buna birazcık dikkat edelim. Çünkü sekiz Aralık'ta Mars'la Jüpiter arasında da bir kare açı var. yedi on aksında gerçekleşecek. yedinci ev neydi? Evlilikti. Biraz önce bahsetmiştik. Ortaklıktı. Bu hayatla denge kurmaktı. onuncu evde hedeflerinizdi. Demek ki hedeflerinizi fazla abartarak etrafta bulunduğunuz insanlarla biraz önce altı Aralık'ta almaya çalıştığınız kararlar, kendinizi daha güçlendirmek için aldığınız kararlar hedeflerinize zarar verebilir. Ya da orada hedefler koyduğunuz noktada o hedefleri fazla büyütüp abartıp bu sefer ilişkinize, ortaklığınıza zarar verecek noktalar oluşturabilir. Lütfen buna birazcık dikkat edelim. Çünkü bir yandan yeni keşfettiğiniz şeyler, yapmak istediğiniz, oluşturduğunuz o hedeflere ulaşmak için oluşturduğunuz yolda yenilikler demek ki burada sizi zorlayacak. Yani onu birazcık abartacaksınız ve otorite figürleri olabilir ya da anne baba olabilir. Burada da bir çatışma yaratacak. Sizin yeni adımlar atmanıza izin vermeyecek noktalar oluşturabilir. Ve Venüs ile Plüto dokuzuncu evinizde. Demek ki yurt dışı ile alakalı bir, mesela hiç tanımadığınız yabancı bir sevgili olabilir bir.
Hiç tanımadığınız bir kültürden ya da karakterle yeni bir ilişki başlayabilirsiniz. İki, e, parayla ilgili konularda ise mesela yurt dışı ile ilgili bir iş yapıyor olabilirsiniz. Kariyerde bir yükselme olabilir. Daha büyük bir belge peşinde, hani uzmanlaştıracak ve sizi daha güçlendirecek bir belge peşinde de koşturabilirsiniz. Ama bu dönemde alacağınız kararlar ya da bu önem, bu dönemde önünüze çıkacak aşk ya da, aşk ya da iş fırsatları, açık söyleyeyim, daha uzun soluklu, daha güçlü olacak. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Jüpiter'le Merkür arasında bir e, sekstil açı var. Bu da bize diyor ki evet, sekiz on aksında, yani dönüşmek için aldığınız kararlarda, hedeflerinize ulaşmak için yapmış olduğunuz noktada belki de o hani yenileşme, biraz önce altı Aralık'ta Merkür, e, şey Mars'la Plüto arasındaki o sekstil açıda bir keşfetme durumu söz konusuydu. E, Jüpiter'de hedeflerinizde insanlardan yardım alarak o yeniliklerle var olanı doğru mixleme ve kendi doğru kararlarınızla hani ikisinde daha uyumlu, daha ortak paydada buluşarak yürüyeceğiniz bir gücün varlığı olacak. Bu da sizin için daha hayırlı, daha uğurlu olacak. Çünkü birilerinden destek almak her zaman e, bir elin nesi var, iki elin sesi var şeklinde yaşamanızı istiyor bu ara. Jüpiter çok güzel de bir destek verecek size. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Peki hani Merkür, Jüpiter Merkür'e destek atıyor ama Mars'a kare atıyor. Mars sabırsızdır, hızlı hareket eder, kabadır ve dönüştürücü bir enerjisi vardır. Ama Yay Merkür'ü daha özgür, daha iyimserdir. Demek ki iyimserlik ve şey arasında kalmak, hani orada o dönüşümü çok hızlı, çok böyle haldır huldur yapmaktansa daha iyimser, daha yumuşak bir geçiş yapmanız sizin için daha hayırlı olacak. Jüpiter burada bence bu dengeyi sağlayacak, haberiniz olsun. on iki Aralık'taki Güneş ile Neptün arasındaki kare açı. E, burada Neptün zaten hani sosyal çevre demek, on birinci ev, idealler, hayaller, toplum önündeki duruşlar. E, sekizinci evde zaten bir dönüşüm eviydi. Parayla ilgili bir dönüşümdü. Borç alacak dengesiydi, miraslardı. Demek ki burada bakın sekizinci evdeki Merkür'le Güneş burada size aydınlanmanız için, hayatınızda daha güçlü, daha geniş perspektiften bakmak için büyük fırsatlar sunacak, aydınlık fırsatlar sunacak. Ama Neptün de burada kare açı yaptığı için de orada çevrenizdeki insanlardan alacağınız desteklere dikkat edin. Buradaki sizin iyi niyetli görünen ama işin arkasında o güvensizlikten kaynaklı sıkıntılarınız ön plana çıkacak, bir çatışma yaratacak diyor, haberiniz olsun.
Peki benim burcum boğa. Hani yükselenim boğa buydu, anlattık. Şimdi burcum boğa diyen arkadaşlar aşk hayatında neler yaşayacak? Yalnız olup aşkı arayan arkadaşlara baktığımızda evet, bu hafta gerçekten bence salı ya da çarşamba günü önünüzde çok güzel bir fırsat var. Ama siz kendi kırılganlıklarınız ya da geçmiş yaralarınızdan kaynaklı sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer mantığıyla ilerleyeceksiniz. Ama karşınızdaki insan gerçekten aslında burada sezgilerinizi dinlerseniz sizin için hayırlı olduğunu olucu, e, göreceksiniz. Bana göre bu hafta gerçekten güzel bir aşkla karşı karşıya kalabilirsiniz, haberiniz olsun. Yalan rüzgarı mutsuz aşklara baktığımızda evet, uzun bir süredir dört beş hafta ya da dört beş aydır süregelen, sabit olan, bir türlü değişmeyen bir şeyleri, e, artık değiştirmek, ruhunuzu daha özgürleştirmek, içinizde bulunan sevgiyi korumak adına gerekli olan koşullar neyse hafta sonuna kadar oturup bunları konuşacaksınız. Oturup, e, üçüncü şahısların etkisi, aile, işte aldatma, aldatılma ne varsa bu konularda sizi rahatsız eden, sevginizi önünde engel olarak gördüğünüz ne varsa oturup artık hani maddeler halinde resmen karşınızdaki insana bir konuşma yapacaksınız. Ve bu yapacağınız konuşma sizi uzun soluklu mutluluğa götürecek önemli bir konuşma olacakmış. Buna dikkat edin. Peki para, iş konularına baktığımız zaman evet, bazı çarşambaya kadar bayağı sıkıntılar var iş yerinizde ya da para konularında. Ama bir kadından, sizce yaşça büyük, yaşça büyük bir kadından alacağınız destekle bayağı rahatlayacaksınız çarşambadan sonra. Ya da borç alacak uyumsuzluğunu hani yeni bir yapılandırma olabilir, yeni bir çaba olabilir, bir şey yaparak ondan sonra bunun üstesinden gelip kendinize olan güveniniz artacak arkadaşlar. Aileyle ilişkilerimize baktığımız zaman evet, kutsal olarak saydığınız, e, siz aileniz için belli iyilikler düşünürken bazı e, aile tarafından size çok da iyi davranılmayacak ve hayal kırıklığı yaşatılabilir. Özellikle çok inatlaşmak, çok saldırmak, çok agresif davranmak size hiçbir zarar, şey, hiçbir fayda sağlamayacak. Tam tersi e, var olanı da bozmak adına ciddi ortalığın karışacağı belli durumlar olacak. Ama bu hafta kendinizi kullandırmayın. Hani e, iyi niyetinizi, ailenize olan bağlılığınızı çok fazla kullanmaya çalışacak insanlar olacak. Ama hafta sonu Allah'tan siz bunun farkına varıp bu konuda kendi görüşlerinizi çok rahat ortaya koyacaksınız. Evet, bu hafta asılmış adam var e, karşımızda. Hani birazcık stres, depresyon, panik atak gibi durumlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun. Evet, tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.